Ashâb-î Kirâm ile aramızdaki bağları güçlendirmek, onların bazı gözde özelliklerini ortaya çıkarıp onlardan hayatlarımıza örnekler alabilmek amacıyla yürüttüğümüz bu projemizde, bugün şehit kızı ve şehit kardeşi olan Medine'de ilk biat eden kişilerden Yermük'te bir aslan misali mücadele eden bir kadın sahabemiz Hatibetün Nisa hanımların sözcüsü lakabını alan Esma bint Yezid'i evvela anlamaya, sonra anlatmaya çalışacağız. Esma bint Yezid, Medineli Ensardan olup Evs kabilesinden Sad bin Muaz'ın ailesi olan Abdülleşhel oğullarındandır. Fükeyhe ismiyle de anıldığı nakledilmiştir. Ancak onun Esma ismi daha yaygın bir şekilde kullanılmıştır. Esma bint Yezid'in annesi Ümmü Sad bint Huzeyn, babası Uhud şehidi Yezid bin Seken'dir. Kardeşleri ise anne bir olan Umeyre ve Amre adında iki kız kardeşi vardır. İkisi de Müslüman olmuş ve Hudeybiye biatına katılmışlardır. Baba bir olaraksa beş erkek, bir kız kardeşi bulunmaktadır. Erkek kardeşleri Amr, Amir, Umare, Rafi ve Muaz'dır. Kız kardeşi ise Havva bint Yezid'dir. Esma validemizin bu beş erkek kardeşi hepsi birer mücahittir. Hepsi birer kahramandır. Uhud Savaşı esnasında amcası Ziyad bin Seken ve beş erkek kardeşi Allah Resulü'nün bizi bu gözü dönmüş adamlara karşı kim koruyacak? Kim cennet karşılığında canından vazgeçecek dediğinde amcası ve kardeşleri öne çıkmış ve orada şehit edilmişlerdir. Yani Esma bint Yezid bir şehidin kızı, beş şehidin ise kız kardeşi olan bir kadın sahabemizdir. Esma bint Yezid'in ne zaman doğduğu net olarak bilinmemektedir. Ancak rivayetlerden doğum tarihini tahmin edebilmekteyiz. Allah Resulü Medine'ye hicret etmiş ve Hazreti Ayşe ile evlenip düğünlerini gerçekleştirdikleri zamanda Ayşe annemizin yanında Medine'deki genç kızlar onunla ilgileniyor, ona yardımda bulunuyorlarmış. Ayşe annemize düğün için yapılması gereken işlemler yapıldıktan sonra Allah Resulü Ayşe validemizin bulunduğu odaya çağrılmış ve orada peygamberimize bir kasede ikram edilmiş o sütü içip Ayşe validemize uzatmış. Ayşe annemiz ise utancından kaseyi almak istememiştir. Ancak yandan devreye giren Esma validemiz Ayşe validemize "Ey Ayşe, sen ne yapıyorsun? Efendimizin ikramını nasıl geri çevirirsin? Bırak utanmayı, kaseyi al ve sen de o sütten iç" demiştir.
Bu söz üzerine o kaseden birkaç yudum o sütten içmiştir. Sonrasında Efendimiz Ayşe annemize, "Ya Ayşe, adini tirbeki, yani ey Ayşe, o sütten akranlarına yani yaşıtlarına da ikram et" demiş ve Ayşe validemiz de yanında bulunan başta Esma bint Yezid olmak üzere oradaki yaşıtlarına ikram etmiştir. Bu rivayetten anlıyoruz ki Esma validemiz Hazreti Ayşe ile yaşıttır, yani akrandır. Ayşe annemizin evlilik yaşına kadar ihtilaf meselesi olsa da Esma validemizin dokuz on yaşlarında kadınların hatibi olamayacağını göz önüne alırsak, hem Hazreti Ayşe annemizin evlilik yaşını hem de Esma validemizin yaşını on yedi on sekiz yaşlarına olduğunu söyleyebiliriz. O halde Esma validemizin doğum tarihi miladi altı yüz beş olduğunu buradan bulabiliriz. Esma validemizin tam olarak ne zaman evlendiği tespit edilemese de Ebu Said Ez-Züraki ile evlendiğini, bu evlilikten Amir ve Seleme adında iki çocuğu olduğu rivayet edilmiştir. Esma validemiz bu evliliğini bir müddet sonra bitirdiğini, hatta müfessire göre Bakara suresinin iki yüz otuz dördüncü ayeti, sizden ölenlerin geride bıraktıkları eşleri dört ay on gün beklerler ayeti onun hakkında nazil olduğunu söylemişlerdir. Medineli olan Esma validemiz on beş on altı yaşlarındayken Allah Resulü'nün Medine'ye gönderdiği Musab bin Umeyr, Medine halkına iman tohumlarını ekmeye başladığı sıra Esma annemizin kabilesi olan Abdülleşhel oğulları reisi ve üçüncü kuşaktan amcasının oğlu olan Sad bin Muaz, Musab bin Umeyr ile görüşüp iman eder ve hemen kabilesinin yanına gelir ve onlara muazca bir tebliğde bulunarak şöyle der: Ben Mekke'den gelen gencin anlattıklarını dinledikten sonra Müslüman oldum. Vallahi sizden her kim Müslüman olursa o benim kardeşimdir. Kim de Müslüman olmazsa artık ben onunla konuşmayı kendime yasaklayacağım diyerek kabilesine tebliğde bulunur. Bunun üzerine Abdülleşhel oğullarının hemen hemen hepsi iman etmiştir. Bu iman edenler arasında Esma bin Yezid de on beş on altı yaşlarında imanın tadına varmış ve Müslüman olmuştur. Musab bin Umeyr'in öğrettikleriyle iman eden ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye hicret etmesiyle hemen ona biat etmiş ve Medine'de Resulullah'a biat eden ilk hanımlardan olmuştur.
Esma validemiz biat olayını şöyle anlatır. Resulullah Medine'ye gelince ben, Leyla bint el-Hatim, Havva bint Yezid bin Es-Seken, kürz örtülerimize bürünmüş bir halde akşam ile yatsı namazı arasında Efendimizin huzuruna vardık. Efendimiz bizi kabul etti ve bize hoş geldiniz gibi iltifatlarda bulundu. Daha sonra bize niçin geldiğimizi sordu. Biz de biat için geldiğimizi söyledik. Bunun üzerine biz onun huzurunda tekrar şehadet getirerek imanlarımızı ona arz ettik. O da bundan memnun oldu. Daha sonra ben musafaha yapmak için ayağa kalktım ve ellerimi Efendimiz'e doğru uzattım. Allah Resulü biraz geriye doğru çekilerek dedi ki, Ey Esma, ben hanımlarla musafaha etmem, yani tokalaşmam. Sadece onlardan söz ile biat alırım. Sizden biatlarınızı aldım. Esma validemiz rivayetin sonunda diyor ki, Vallahi biz Medine'de Allah Resulüne biat eden ilk hanımlardık. Neden ilk hanımlar onlar? Çünkü onlar Medineli hanımların sözcüsü, temsilcisi ve önde olanları oldukları için ilk olarak gelenler de onlar olmuşlardır. Esma bint Yezid validemizin kişisel özellikleri, imana yürüyüşü ve peygambere biatını anlattıktan sonra şimdi de Efendimizin talim, terbiye, tedrisatında ve annelerimizin yanı başında yetişen Esma annemiz, Medine'deki kadınlar arasındaysa ilim, teslimiyet, vakar ve sabır noktasında zirve noktada olmuştur. Bu özelliklerinin yanı sıra mücadeleci ruhuyla ortaya çıkmıştır. Mesela Esma validemizi Hudeybiye Antlaşması'ndaki kişiler arasında görüyoruz. Yine Hayber'in fethinde Mekke'nin fethine katıldığını görüyoruz. Hazreti Ebubekir döneminde olan Yermük Savaşı'nda bir aslan misali ortaya çıktığını görüyoruz. Hicretin on ikinci yılında Halife Hazreti Ebubekir döneminde dört ayrı cephede savaşırken halife cepheleri tek bir ordu olacak şekilde kırk bin civarında askeri toplar ve iki yüz kırk bin kişilik Bizans ordusuna karşılık savaşma emrini verir. Ordumuzun başındaki Halid bin Velid ordusunu otuz sekiz ayrı parçaya ayırır ve savaşı sayıca çok olan değil, elindeki askeri iyi kullanan kazanır diyerek büyük bir taktikle savaşmaya başlar. Bu mücadelenin yaşandığı sırada otuzlu yaşlara merdiven dayamış Esma validemiz de bu savaşa yaralıları tedavi etmek, askere su ve yemek vermek gibi geri hizmetleri yapmak için katılmıştır. Ama o gün iş başa düşmüştür. Rumlar Esma validemizin bulunduğu çadıra doğru gelmiş, birer birer İslam askerlerini yere sermişlerdir. İşte o anda Esma validemiz çadırın direğini almış eline ve başlamış savaşmaya.
İbnül Esir başta olmak üzere onlarca kaynağımızın verdiği bilgilere göre o gün Esma validemiz dokuz Bizans askerini yere sermiştir. İş başa düşünce sağa sola bakmadan, hiçbir şeye takılmadan ben kadın halimle ne yapabilirim ki demeden eline aldığı çadır direğiyle bir aslan kesilmiş ve orada herkesi kendine hayran bırakan bir duruş sergilemiştir. Esma binti Yezid, Hazreti Ayşe ve Ümmü Seleme validelerimizden sonra en fazla hadis nakleden üçüncü kadın sahabemiz olmuş ve seksen bir hadis nakletmiştir. Bu sayı Esma validemizin ilmi elde etme ve onu diğer nesillere aktarma konusundaki başarısı ve tutumunu gösteren delillerdir. Gelin Esma validemizin naklettiği birkaç rivayeti anlamaya ve nasıl Hatibetün Nisa olduğunu öğrenmeye ve anlamaya çalışalım. Bir gün içerisinde Esma validemizin de bulunduğu Medineli hanımlar bir mesele üzerinde durmuş, bir konuyu konuşmaktaydılar. Konuştukları konuysa biz kadınlar ne kadar nasipsiziz böyle. Allah erkeklere nasip ettiği yüzlerce hayrı bize nasip etmedi. Onlar para kazanıyor, onu Allah yolunda harcıyor. Karşılığında sevap alıyor. Hasta ziyaretine gidiyor, cenazelere katılıyor, bunun karşılığında sevap alıyor. Cihada çıkıyor, ellerinde kılıç onu sallıyor, ölüyor, öldürüyor, şehit oluyor, gazi oluyor, bunun karşılığında sevap alıyor. Peki biz, biz mi istedik kadın olmayı? Bu bize haksızlık değil mi? Evde oturup bunca sevaptan mahrum olmak bizim kaderimiz mi? Başlıyorlar bunu tartışmaya. Sonra gözler birden Esma validemizin üzerinde yoğunlaşıyor. Esma validemiz meseleyi anlıyor. Peki, peki, ben gideyim bu meseleyi Efendimiz'e bir arz edeyim. O bizim hakkımızda hüküm versin. Bu meselenin gerçek mahiyetini o bize açıklasın diyor. Bunun üzerine Efendimiz'e doğru yürüyor. Allah Resulü Esma validemizin gelişini görünce dönüyor erkek sahabilere, bakın gelen Esma bint Yezid'dir. Şimdi gelecek, öyle bir soru soracak ki siz erkekler ne kadar düşünürseniz düşünün, öyle bir soru aklınıza gelmeyecektir. Esma validemiz büyük bir vakarla onlarca erkeğin içerisinde onlara hiç takılmadan geliyor ve konuşuyor. Zordur değil mi bir hanım için erkeklerin huzurunda konuşması? Ama o kadınların sözcüsü, Hatibetün Nisa, o liyakat ve ehliyet sahibi birisi ve o bu iş için adeta seçilmiş birisi. Esma validemiz geliyor. Efendimizin tam karşısında duruyor ve ya Resulallah, ben arkamda beni bekleyen kadınların temsilcisi olarak huzurundayım. Sana bir sorumuz var diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sor ey Esma diye ona söz veriyor.
Esma validemiz sözüne şöyle başlıyor. Ya Resulallah, biz kadınlara haksızlık olmuyor mu? Efendimiz bu sözü duyunca şöyle bir yanındaki arkadaşlarına baktı. Sanki onlara dikkat edin soruya dercesine. Orada bulunanların nazarlarını biraz sonra sorulacak soruya yoğunlaştırdı. Esma validemiz sözlerine devam etti. Ya Resulallah, Allah seni sadece erkeklere değil, kadın erkek herkese göndermiştir. Biz de erkekler gibi sana iman ettik. Getirdiğin her şeyi tasdik ettik ve sana biat ettik. Ama şimdi biz kadınlar olarak evlerimize kapanmışız. Sizlerin çocuklarına bakıyoruz. Ev işlerinizi görüyoruz. Sizlerin hizmetlerinizi yapıyoruz. Bunun dışında da pek fazla bir şey yapamıyoruz. Ama siz erkekler hasta ziyaret ediyorsunuz. Cenazelere katılıyorsunuz. İnfak ediyorsunuz. Cihada çıkıp Allah yolunda kılıç sallıyorsunuz. Biz ise bunların hepsinden mahrum kalıyoruz. Peki bu bize haksızlık değil mi? Bu soru Efendimizin o kadar hoşuna gitti ki döndü erkek sahabilere, böyle bir soru aklınıza gelir miydi? Dininiz hakkında böyle bir soruyu siz sorabilir miydiniz dedi. Onlar hayır ya Resulallah, hiç de aklımıza böyle bir soru gelmedi dediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Esma validemize döndü ve dedi ki, ey Esma, beni iyi dinle ve bu söylediklerimi git senden haber bekleyen diğer hanımlara da ulaştır. Onlara de ki, eğer bir kadın eşi ile iyi geçinirse, onun hayır adına yaptığı işlere engel olmaz, ona yardımcı olursa, o saydığın amellerin hangisini eşi yaparsa yapsın, eşinin sevabından hiçbir şey eksilmeden hanımının defterine de aynısı yazılır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları söyleyince Esma validemiz öyle bir sevindi ki, yani ya Resulallah, biz sevapta erkeklere denk miyiz? Onların aldıkları sevabın aynısını yapmadan biz de alacak mıyız dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet dedi. Esma validemiz bu müjdeyi benden haber bekleyen hanımlara iletmeliyim dedi ve sevinçle tekbir ve tehlil getirerek hanımların yanına koştu. Bu rivayetten sonra hadis kitaplarımızda çokça yer alan bir rivayeti daha sizinle gelin anlamaya çalışalım. Esma validemiz diyor ki, biat etmek üzere ellerimi Efendimiz'e doğru uzattığımda Allah Resulü kollarımda parlayan iki altın bileziğe baktı ve bana dedi ki, ey Esma, o bilezikleri çıkar at, Allah'ın sana ateşten bilezik takmasından korkmaz mısın? Efendimizin bu sözlerini duyunca hemen kollarımdan çıkarıp orada bileziklerimi attım. Vallahi bilezikleri orada kimin aldığını bilmiyorum.
Bu rivayet ve buna benzer diğer on iki rivayet bizim hadis imamlarımızı oldukça meşgul etmiştir. Biz bu rivayete iki farklı noktadan bakacağız. Birincisi, burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Esma validemize söylediği bu uyarı onun şahsına özeldi. Ve bu uyarı İmam-ı Rabbani'nin başka bir vesile ile söylediği Hasenetül Ebrar, Seyyiatül Mukarrabin sırrına yönelikti. Yani iyilerin bazı güzellikleri ve sevapları Allah'a yakın olan bazıları için günah sayılabilir, hoş olmayabilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilk gün Esma'daki vakarı, kadınların üzerindeki tesirini liderlik ve hatibelik yönünden haberdar olmuş, öncü olmak, önde olmak bazı şeylerden feragat etmeyi gerektirir. Onlardan vazgeçebilen ancak o noktada durabilir. Gerçeğini öğretme maksadı ile böyle bir uyarı yapmıştır. Bu rivayetin ikinci mesajına gelince, o mesaj teslimiyettir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Esma'nın kolundaki bilezikler için o sözleri sarf edince makul olan tavır nedir? O bilezikleri bozdurup Allah yolunda harcamaktır. Peki o bilezikleri anında koldan çıkarıp atmak, dönüp kimin aldığına ise bakmamaksa Esma tavrıdır. Sahabe tavrıdır. Allah Resulüne olan aşkın tavrıdır. Esma validemizin rivayet ettiği hadislerden biri de budur. O, rivayet ettiği seksen bir hadis ile dinin anlaşılması, kavranılması ve tabii ki yaşanılması için hem o nesle hem bize nice önemli mesajlar iletmiştir. Rabbim onun gibi kadın erkek hepimizin şahsiyetini ilim, teslimiyet, vakar, mücadele ve sabır üzerine inşa etsin. Bu anahtar kavramların hepsini bizlerin de hayatlarında diriltsin inşallah. Allah Esma bin Yezid olmak üzere tüm sahabilerimizden Allah ebeden razı, bizleri onları okuyan, anlayan ve onların yolundan gidenlerden eylesin. İlim, kulluk yolunun en temel azığı ve esasıdır. Kifayet miktarı ilmi elde etmek için gayret içerisinde ol ki Allah'ı razı edecek amelleri kazanabilesin. Teslimiyet, marifet ve muhabbetin en temel meyvesi ve izharıdır. Allah'ın ve Resulünün söylediği her şeye kayıtsız ve şartsız tabi ol ki imanın tadına varabilesin. Vakar, ihsan şuurunun ve ihlas bilincinin en önemli gereği ve şartıdır. İmanın teslimiyeti adına vakarı kuşanmalı, edeb, haya ve iffeti hayatında tesis etmelisin ki bakanlara Allah'ı hatırlatabilesin. Mücadele, iman ettiğin ve tabi olduğun aziz İslam'ın senden istediği bir sorumluluk ve vazifedir.
Dine hizmet etmek belli adamların işi değil, her Müslümanın işidir. Bu hakikati doğru anla ki yatanlardan, çelme takanlardan, boş boş konuşanlardan değil, koşanlardan, gayret edenlerden, ter dökenlerden olabilesin. Sabır, zaferin anahtarı, neticeye ermenin en mühim vesilesidir. Allah adına ve Allah namına, onun adına yakışır bir biçimde direnmeyi hayatının esası kıl ki muradına erebilesin.